Emir Burhan, Seyyid Emir Külal Hazretleri'nin ilk oğludur. Şahı Nakşibend Hazretleri'nin akrabalarından Şeyh Nukriz Hazretleri şöyle anlatır. Diyor ki ne zaman Emir Burhan ile karşılaşsam benim batınımı kapatırdı, bizi perişan ederdi. Diyor ki bu hal bir, iki, üç defa tekrar edince ben Şahı Nakşibend Hazretlerine durumu anlatmak için, içimdeki sıkıntıyı anlatmak için huzuruna çıktım. Diyor, ben huzuruna çıkınca Hacı Hazretlerinin bana dedi ki sen emiri mi şikayet edeceksin? Emir Burhan'ın Hazretlerini. Diyor ki ben dedim evet. Diyor Şahı Nakşibend Hazretleri dedi ki eğer bir daha emir sana tasarruf etmeye çalışırsa bizim suretimizi düşün. Yani bize yönel ve kalbinden de ki bizim kalbimizde o var, sen yoksun. Diyor ki bir gün yine çıktım. Emir Burhan Hazretleri ile karşılaştım. Emir Burhan Hazretleri'nin eski alışkanlığındandır. Diyor bana yine tasarruf etmeye çalıştı. Batınımı kapatmaya çalışırken diyor ben Hacı Hazretleri'nin, Şahı Nakşibend Hazretleri'nin suretini düşünmeye başladım ve kalbimden de dedim ki kalbimde o var, sen yoksun. Diyor ki ben bunu söylerken Emir Burhan Hazretleri'nin yüzünün şeklinin değiştiğini gördüm. Diyor, aklı başından gitti ve bayılıp kendinden geçti dedi. O günden sonra diyor ki ben Emir Burhan Hazretleri ile karşılaştığımda bana tasarruf etmeye çalışmadı. Yani o alışkanlığını bıraktı. Şahı Nakşibend Hazretleri onun müridine kaldı ki onun yakınına tasarruf etmek kolay değildir. Onu kendine çekmek kolay değildir.